Seni sevdim ben. Unutmak imkansız Seni sevdim ben Aynalı yakan Kavunur benim Sensiz benim Beyefendi adınızı soyadınızı Ersin Aşk. Bir... Ersin Bey kaç donmuşsunuz? 79, 1979 doğumlu. Nerede yaşıyorsunuz? Yozgat Merkez. Tam olarak yaptığınız işi nasıl tanımlarsınız? Ee, nasıl tanımlarız? Hemen söyleyeyim. Benim yaptığım iş aslında aşktır ya. Hani müzik aşktır benim için. Yani sokak sokak sanatçıları tabiri içerisine görüyor musunuz? Evet. Sokak sanatçısıyım. Kesinlikle sokak sanatçısıyım. Söylüyorsunuz değil mi? Değişik yerlerde. Evet. evet. Ee, nerede yaşıyorsunuz şu an? Yozgat Merkez. Pendiye ile olan alakanız nereden? Çocukluğum burada geçti. Burada doğdum. Burada büyüdüm. Ee, mesleğinizi e, bu sokak sanatçılığıyla kazanıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Evet. Evet. Peki. Siz nerelisiniz? Erzincan Kemaliyeli'yim. Ercan Kemal'de evet. çok güzel. evli ee, misiniz? Evliyim. Var mı çocuk? Bir tane çocuğum var evet. Kaç yaşında? 13. Erkek. erkek. Erkek, maşallah. Peki. Size hayatta başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Eğer tuttuğunuz altın olsun. E, gönlünüz daima sevinçle de olsun. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.